Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar diğer hesabımdan bütün görevleri yapacağım. Şöyle size bütün görevleri göstereyim. Bir dakika ya. Şöyle bunlar bütün görevler, tek bir tane yok daha. O da tabii ki Av Partisi büyük oyun. Şu anda daha uzaktayız, yazayım ona. Önceden söyledim kendisine yazarak. Şöyle ilk Bibi ile başlayacağım. Bibi ile yapmıştım zaten biraz. Şöyle bir maç kalmış. Tamam, hazır ver. Yok yazma ya. Arkadaşlar sesim biraz kötü gelebilir. Çünkü daha sabah çekiyorum bu videoyu. Gece de yükleyebilirim. Ve yarın arkadaşlar Minecraft videosu gelebilir. Yarın ya da yarından sonra Minecraft videosu gelebilir. Kesin öleceğim zaten için. Minecraft videosu kutudan son çıkan ile şey yapacağım. Daireden son çıkan kazanır videosu yapacağım. Ama iki kişilik, tek benle daha başka yok çünkü. Biraz kötü oynuyoruz ya. Yok daha tik almış çünkü tik alınır mı ya? Bazen Taha'yı anlamıyorum. Kötü oynuyor. Tik alıyor bazen. Tik hiç alınmayacak şeyler alıyor bazı haritalara. Yeniliyor diyelim, tik alır kesin. Bırakın beni. Öldüm bile.
Brawl Stars'ı başka şeyler yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Çok ben oynamayacağım. Tek hesaplaşma yapıyoruz biliyorsunuz. Orada hep birinci oluyorum birbiriyle. Ama burada hiç yük olmuyor ki. Bırak. Direkt ben ultimi toplamış ya bu adam. Direkt ben. Ulti toplamış. Ama ben de senin. Çalılara girmek istemiyorum da girmek zorundayım. Kimse. Tamam, öldürdüm bunu. Şu ana kadar üç kalan savaşçı üç mü? Hı, hemen ölmüşler. Ben direkt ben iki kişi aldım. Şöyle burada bekleyeceğim ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü oldum. İkisi de bana saldırdılar. İki görev bitirmiş oldum. Şöyle. beş yüz yirmi iki. Bunları da açalım. Tamam. Şimdi diğer görevlerimiz ne? Burada tek hesaplaşmada hangi görev var? üç maç kazan. Tamam. Bir maç kazanmışız. İkinci maçımızı kazanıyoruz. Bugün bütün görevleri tamamlayacağım arkadaşlar videoda. Ortayı yine kaptım ben. Çok öldürsem. Evet. Aha, Brock da onu öldürmüş. Yok.
Tamam. Öldürdü ya beni. Üçüncüyüm yine. İyi. İkisi kapışıyor. Kol öldü tabii. Diğer hesabımda bu çok kasmıyorum kupa. Kasmak da istemiyorum çok. Bizim bir klanımız var. Şu anda otuz dört bin altı yüz seksen bin kupa. Biz kırk binden geçtik ama çıkıp gidenler var şöyle. Şöyle tekrar birkaç maçımız kaldı. Bu görevi de yapayım. Arkadaşlar bu görevi de tamamladım. Daha demin çok iyi bir şey oldu. Videoda değilken durduruyorum. Niye sorarsanız uzun oluyor bazen video. Arkadaşlar bakın, benle El Primo kapışıyorduk. Sonra ben kaçıyordum. Binlerde canım kalmıştı, ölüyordum ve itme, itemiyordum. Kaçarken ikimiz zıpladık. Şu zıplayan var ya, ondan zıpladık. Sonra öldürdüm onu. Ultimle öldürdüm. Oh, Bibi çok iyi ya. Özellikle ultisi hemen öldürüyor yani az canım varken. Daha bu kadar şeyim var. Diğer telefonumda çoğu karakteri almışım. Mesela Bo var, Tick var, sekiz bit, Carl, Darryl, Emz, Jake, Piper, Pam, B, Mortis, Tara, Jean, mister P yok daha. Bu dert yok, Sandy var. Burada da kötü. Şimdi diğer görevimizi geçelim. Şimdi çift hesaplaşmada bir görev var. altı maç kazan çift hesaplaşma, iki tane kalmış. Ben de çoğunu yapmışım, yarısını. Poco gelmiş. Tamam. Gel şuraya. Ay canım. Ben gene durduracağım videoyu. Bir tur daha geçtim arkadaşlar. Yenildik de demin Poco yüzünden çok salaklık bir şey yaptı. Ve dördüncü oldu. Bir saniye kalmıştı ya. Al. Al.
Bu ip benim. Senin ipini de almak istiyorum. Bu da benim. Her şeyi topladım arkadaşlar. Hiçbir şey. Videoyu hemen durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yendik. Ve bütün yükleri ben getirdim. Arkadaşım hiçbir şey yapamadı. Bir maç kaldı. Sonra başka ne var? Başka? Daha Brock varmış. Penny varmış. Of. Bunları diğer videoya saklasam mı acaba? Uzun olmaması için. Ya da ben durdura durdura yaparım. Şimdi bunu yapıp geri gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çift hesaplaşmayı da bitirdim. Onları yapıp hepsini yapacağım şu anda arkadaşlar. Video durdurulmuşken güzel bir şey olursa açıp göstereceğim size. Şu anda dur. Arkadaşlar mega kutu geldi ve iki yüz dört altı yazdı arkadaşlar. Yeni karakter geliyor. Ve çok heyecanlıyım ne gelecek. İnşallah güzel bir şey gelmesini isterim ben. Açtım. Pam geldi ya. Yes. Pam. Pam çok iyi bir karakter arkadaşlar. Pam. Şurada da bir chest var. Şunu da açtım, hiçbir şey gelmedi. Çok iyi. Şimdi görevleri yapmaya devam ettim. Penny'yi yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar tek oyunda dokuz kill aldım ya. Çok iyi. Evet arkadaşlar, son son görevimize geldik ve futbolmuş. Ee, yüz bir puanı iyileş savaş topu. O zaman ben e, G P'le oynayacağım. Bunu da yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda yaptım ve bitti arkadaşlar. Bütün görevler. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.